Abi çok korktum bir an listeye ekledin diye. Acayip korktum.
Abi harbi ya. Hoş geldin abi.
yirmi sekizinci XoX turnuvası mı?
Evet abi tabi.
Daha fazla olmuştur bu arada.
Bir saniye abi, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir şey soracağım.
Başladım. Hı.
Abi eğer ki bu soruya cevap verirsen sana ekstra vereceğim.
Tamam.
Abi şimdi benim senin videona çıktığım bir tane video var, tamam mı? Senin video.
<coughs> Tamam.
Bu, bu video hangisi abi?
Bilmiyorum.
Birinci Survival, Survival birinci sezonunda.
Adam nereden bilsin?
Bilmiyor musun?
Bir tane oyuncu geliyor.
Bilmiyorum.
A- ayıp ediyorum ya.
Sordu sorulara bak. Yani.
Oy- oynuyorum abi, hazır mısın?
Hazırım. Hop ikinci hamle.
Ben de izleyeyim, ne yapayım.
Hop üçüncü hamle. Hop ve G G.
Helal olsun.
Yeah.
Helal, helal olsun.
Helal abi.
Kazandım.
<clears throat>
İkinci
Ödül ne?
Abi bu oyunda kazanırsan Elitra'yı alacaksın abi.
oyunumuza geçelim. Elitra işte.
Gel abi.
Tamam.
Abi şuradan yayı al abi. Abi amaç
Abi sence de bu biraz kolay değil mi?
abi yok. Bu açılardan atmaya çalışacaksın abi.
Bak açılardan vuracağım. Şu açılardan vuracağım şöyle.
Beyler siz niye <laughs> oralara geçiyorsunuz ben de anlamadım.
Bir abi açılardan vuracaksın. Açılardan yani.
Açılardan vuracağım daha şey oluyor,
Buraya geleceksin.
Tamam.
zor oluyor öyle.
Vurdum.
Vurdun mu abi?
Vurdum. Vurdum.
Şu şura. Bye bye.
Beyler.
Bye.
Beyler. Hayır. <laughs> Ya yeter, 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 yeter.